Evet, Ankara'ya doğru yola, yola... Umarım güzel kaydediyor, ediyor ya. Konuşamadım. Evet, herkese e, merhabalar. Bugünkü rotamız Ankara. Sabahın köründe uyandık. Çok fazla uykum var. E, bu kadar erken uyanma sebebimiz bir bit pazarı varmış Ankara'da galiba. Ulus'ta, Beşevler'de falan ama biz Ulus'takine gideceğiz. Orada kendimize ucuzdan bir şey bulabilirsek onları alacağız. Evet, Ankara'ya doğru yola, yola... Evet, Ankara'ya doğru yola çıkmaya başladık. İlk defa arka koltukta gidiyorum. Benim için değişik bir deneyim. Saça başa baksana ya. Sabahın köründe. Çekeyim mi seni de? Niye? Evet, gözlüğü unuttuğum için arkadaşın arabasındaki gözlüğü de idare ediyorum. Bit pazarına doğru gelmeye başladık. Bit pazarında inşallah güzel şöyle bir kamera tarzı bir şey bulabilirsem bunu alacağım. İnşallah ses falan da güzel geliyordur sesi. Hiç bakmadık, bakamadık yani sese. Umarım güzel kaydediyor, ediyor yani. Oğlum ne anlatıyorsun? Şöyle göstereyim etrafı. Bakalım aradığımız her şeyi bulabiliriz diyorlar normalde. İnşallah aradığımız her şeyi buradan bulabiliriz. Şöyle baktığımızda.
Mekanik klavye.
Güzelmiş ha. Klavye. PlayStation iki bulduk burada.
<laughs> GoPro.
Aa bak o da güzelmiş ha.
<laughs>
<laughs>
iki bin üç yüz lira hatasız abi.
GoPro Hero.
Sıfır kondisyonda.
Evet. Evet, e, benim kapım açılmıyor. <laughs> Allah aşkına benim kapımı açar mısınız artık ya?
Gerçekten kapısı açılmıyor.
Abi çocuk kilidi mi yaptın? Ne yaptın buraya? Ben anlamıyorum ya.
Görevler değişti, ben gidip açıyorum kanka şimdi.
Evet lütfen ya. Teşekkürler, sağ olasın.
Divan Patisserie.
Divan?
Pastanesi de.
Ha. Divan Pastanesi. Pet Story, Pet Story gibi anlamıyorum ne olduğunu ya. Şu Ankara Kalesi restorasyona girmiş galiba.
Yazık kafana.
Yüksek yani yüksek yokuş denmez de ne denir?
Yüksek yokuş. Alçak çıkış. Oğlum buranın yokuşları Üsküdar'dan da beter ya. Oğlum bunun Üsküdar'dan beter yokuşları var lan buranın. Plakçım var. Aa harbiden plakçı var. Ergün plak.
Fiyatları yazıyor zaten.
Şöyle. Mekanı alayım. Harbiden. Şöyle alalım abi. Engin canım. <laughs> Engin Can'ı şöyle üstten alayım. Yerken. Tadı nasıl?
Ben yedim hemen. Beğendim. Çok güzel.
Tamam.
Bu ne Selçuk Şahin şeyi gibi çıktım ya köftecide.
Evet.
Tam senin sevdiğin şeyler.
Güzel bu arada tadı. Ben çok beğendim.
Bak.
Bakalım buralarda. Güzel iyi yaşa. Korkuttun beni dayı.
E bu da varmış.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Harbiden bu arada bir traklı kişi var köpeğin baksana.
Bu kadar gerçekten.
Bakın nerede? Burada.
Bakımsız olmak.
<laughs> İnek çanı alayım mı?
Hmm.
Sana.
Hayır.
bin dokuz yüz seksen iki.
Doğum gününde mi bulacaksın?
Ha.
Evet, burası Rahmi Koç Müzesi. Hastasıyım şöyle arabalarım var ya. M G.
Bu da Ali Korkut.
Volkswagen'in arabası. Yok ya. Bu da mı fiyatıymış ya? Bak bu da fiyatıymış. Yemin ediyorum çok iyi ya. Burada. Atan belli oluyormuş. Şuraya bakmayı unuttum. Şöyle göstereyim mercekten. Mercekten baktığınız zaman, tamam mı? Şöyle. Gerçi buradan da görünüyor. Kameradan belli oluyor da mercekten baktığın zaman bizim kendi gözümüzden çok güzel yapmışlar ya adamlar. Bayağı uğraşmışlar bu arada. Şimdi atamızı ziyarete geldik. Anıtkabir'deyiz. Evet, burası Aslanlı Yol dediğim o Aslanlı Yol. Şu köşede zaten aslanları görebiliyorsunuzdur. Sağda solda bayağı bir çıkışına kadar var. Yürürken mesela e, başın öne eğik yürüyorsun. Çünkü bu aralara çok fazla ayakkabın girdiği için ayağını burkma ihtimalin var. Sen şu köşeye boşluğa geldiğinde burkabilme ihtimali oluyor. Gelelim. Nöbet değişim saatine denk geldik. Aşırı tatlı ya papağanlar. Nerede diğeri? Aa bak şurada. Şurada bir tane papağan var. Ee, evet, Anıtkabir'deki müze alanlarını falan gezdik. Ya birazcık duygulandığımız için orada herhangi bir çekim yapamadık. Zaten belirli yerlerine çekime izin vermiyorlar. İmkanı olanların arada sıra gelip kendini burada hatırlaması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Armada A V M'ye geldik. Evet, şu an bunun mikrofonunu da çekmeye çalışacağım. Çünkü şu an aşırı üşendim. Aa lan düşüyor zannettim ya. Piyano şeklinde.
A V M'nin şöyle size içini göstereyim ben bir. Aspava'yı bekleyemeyeceğiz galiba. Aç bakalım neler almışsın.
A few moments later.
Bir dakika açamıyorum.
sıfır altı.
Panikleme. Şöyle oğlum bayağı almışsınız siz. Ee, ben yine unuttum. Mustafa Kemal Paşa Caddesi miydi? Mustafa Kemal Paşa Caddesi'ndeki a, meşhur Gülçimen Aspava vardı. Oraya geldik. Yorulduğumdan konuşamıyorum. Dur bir dakika. Şuradan büyük tabelayı göstereyim. Evet, güzele benziyor.
Sığmıyor.
Menü alabilir miyim? Menü. Bu B iki.
Hadi canım sen de.
Gayet güzel görünüyor bu arada.
S S K. Döner döner.
Neyse, döner S S K'dan vardı.
Böyle İskender gibi benim ha Ece benim.
Yemin ediyorum vallahi baygınlık geçireceğim. Şuradaki ürünleri yiyip süpürdüğümüz için tamam mı?
Ece akşam araba sürebilirsin.
Şimdi geriye yiyebilecek hiçbir şey kalmadı. Bunlar gitmiyor yani şu an. Allah baygınlık geçireceğim. Durumum efsane.
Ben o arabayla o yokuşu gittim ya. Hala aklıma geliyor.
Fenalık geçirdiği için limon kolonya sürüyor bileğine artık yani harbiden fenalık geçirdik, çok yedik ya. Masanın her hepsi bayılıyor ya.
Öpücük alacağım olur mu?
Abi yemek üstüne yemek getiriyorlar. Al.
Ben çok sağ ol. Kahve ikramlarını
Abi şöyle vereyim. Güvenlikten sorumluyum. Afiyet olsun. Var mı?
Abi hizmet kalite efsane bu arada. Elinize kolunuza sağlık. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çay kaşığı var.
Abi mis. Evet abi. Şöyle söyleyeyim. Bak yaklaşık bir buçuk saattir oturuyoruz. Hala yediklerimizi hazmedemedik. Burayı tavsiye ediyorum. Evet, şu anki rotamız Kızılay. Bunlar bizi batıracak ya.
Var ki çuvalla götürüyorsun ha.
<laughs> Kahve dünyasına gidiyoruz ve fıstıklı latte içmeye. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi ve destek olmayı unutmayın. Çok teşekkürler her şey için. O hareket neydi lan? Böyle yapacağım.